Kartlarıma soru soruyorum. Aşk hayatıma kim geliyor diyorum. Hadi bakalım. Aşk hayatınıza kim geliyorsa ona bakalım. Yani soruyu sorup cevabını almak da güzel oldu. Peki şimdi şunlardan da seçelim. Şimdi hayalini kurduğunuz biri geliyor ya da hayal olarak istediğiniz, çeşitli şekilde düşüncelerinize, duygularınıza oturttuğunuz bir insan geliyor ya da o ayarda, o şekilde bir insan geliyor. Ama aşık olacağınız, aşkı hissedeceğiniz, aşkı bulacağınız bir insan. Özellikle geçmişten birinin geleceğini söylüyor ve bunun için efor sarf edilecek gibi. Sizin için ya da bu ilişki için efor sarf edilecek gibi. Ve yeni bir duruma, bu insanla yeni deneyimlere, yeni durumlara hazır olun diyelim. Burada da bakın enerjinizi parlatacak, yıldızınızı parlatacak, geçerliliği olan bir şey elinize verecek gibi, yani şey olarak, somut olarak bir şey verecek gibi. Çok havada olan enerjileri yok bu insanın. Yani şu hayali enerjiden çıkıyor. Bunu da söyleyelim.